Dur bir dur.
Böyle düşecek lan. Düşecek. Allah'ım hıyar ya. Oğlum köpek koşturdu yani. Şu hayvanı şişiyor yani. Nereden geldi aklına ya?
Vay arkadaşlar ders mi çalışıyor burada?
Onu ilk yaptığımız o.
Yakup gel bakayım.
Şu var, bunu yaparsak adamı küfretsen daha iyi yani. Bir de şu var.
Kanki gel gel.
Bir de şu var. Bir de önce şu var. Bak.
Begüm gel Şemsiyenin altına girelim Begüm gel.
Gir bakayım Karabaş'a.
Gel.
Şunu yapalım.
Şemsiye alabilir miyiz?
Oğlum ölü
Bana bak.
Ha.
Lan sarıldım. Gel buraya.
Ne var lan orada? Geldim.
Kanki o köşeye gideceksin. Binaya binaya. Beyler biri gitsin binaya ya da. Yardım etsin en azından.